Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda sizler varsınız. Mami var, Yusuf var. Mami hazır ver. <laughs>
Ve Japon malı var.
Evet. Ve arkadaşlar bu vi- arkadaşlar bu videoda Süpermen'in mağarasına atlayacağız.
Oh my god.
Başlıkta gördüğünüz gibi. Ee, öyle. Keşke bir de basketbol güncellemesi gelse bazı ya.
He, basketbol şöyle üç bin gerçek hayatta o yapacağız, hediyeler kazanacağız değil mi?
Vallahi.
Yani
Hayır hayır yani basketbolcular gelse var ya direkt bunu alırım. Direkt on üç bin beş yüz vapel alırım.
çüş, o ne oğlum?
on üç bin beş yüz mü?
Sen niye artık bak
Mami sesin gidiyor ve zortlama sesi geliyor.
Japon balığı oturmayacağım.
Mami.
Efendim.
İğrenç ses kalitesi.
Kanka. <laughs>
Ne?
Şey, kanka, Mami, Mami konuşmasa bile burada olduğunu bileceğiz artık. Ben girdim dans ediyorum.
Ya ben daha giremedim.
Ben ben de geldim.
Ben daha giremedim.
Mami'nin daha yüklenme ekranı bile gelmedi.
Mami merhaba. Yusuf merhabalar.
Oğlum ben hala lobideyim lan.
Merhabalar.
Ben hala lobideyim.
Merhabalar. Yusufçuk merhabalar. Oh. Kimsin lan sen Yusuf'a vuruyorsun ha?
Doruk bunu hatırladın mı?
Ha?
Doruk bak bir, bunu hatırladın mı?
Hatırlamaz olur muyum? Gel.
<laughs> Taramalıyla vuramıyorum. Ya o sırada Doruk. Ve ineceğimiz yer hemen dibimizde çıktı bu arada. İnin.
Atlayın atlayın atlayın. Yusuf, ben aşağı atlıyorum, siz ikiniz yukarıdan aşağı atlıyorsunuz, ben sizi kurtarıyorum hadi. <laughs>
Sen yukarıdan aşağı atla.
Hayır.
Ama arkadaşlar da görsün nasıl atlandı.
<laughs> Ben onun shorts videosunu atacağım zaten, merak etmeyin. Arkadaşlar aslında
Sırayla yukarıdan aşağı atlıyoruz videosu.
bu videoyu dün çekecektik, bugün atacaktık. İşte dün kayıtta hata çıktı.
Doruk öyle bir şey yapalım mı? Hepimiz yukarı çıkalım. Hepimiz sıra sıra aşağı atlayalım.
Bizi kim kurtaracak?
Öleceğiz, kimse kurtarmayacak.
Neden yapalım peki bunu?
Dünyanın en iyi short videosu. Şey, ben gidiyorum, herkese görüşürüz.
Adam burada bu arada.
Kanka siz binin oraya. Ben yetişemeyeceğim.
Ya oyunum acayip kastı.
Ben yetişemeyeceğim oraya. Hayatta yetişemem.
Gelseniz mi? Bayağı adam var da çıkmıyor.
Var işte biraz.
Çok Oğlum ne diyor lan? Evet, Süpermen'in mağarasının üstündeyken bizi koru.
Gölgelerin kılıcı. Bana ver şunu. Bu arada param kalmadı. Haberiniz olsun yani. Param kalmadı.
Ben size bu videodan önce ne dedim?
Şu an üç yüz param var. Pompalıyı alacağız hepimiz değil mi?
Evet. Yusuf sana ben alırım.
Ben aldım ki. Param kalmadı.
Kim öldü?
Mami aşağı atladı.
Yer. Bizi sıkan neredeydi ya?
Bekle dur. Dur orada.
Yusuf ben ben de atlıyorum. Beni kurtar tamam mı?
Bekle.
Ya da beni dur dur ben yavaş yavaş ine, iniyorum lan.
Mami'yi kurtar. Hayır atla.
Atladım. Aa, yanlış yere atladım.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Gel şuraya.
Gelişime bak.
<laughs>
Aa bak Yusuf şurada altın var. Bak adamdan düşen altın var. Biz adam öldürdük ya.
Ne ara adam öldürdünüz?
Yukarıdan biz keskin nişancıyla sıktık.
Al. Adı, şey al.
Sen al.
Para.
Sen git parayı al.
Bir dakika doğru. Tokyo Drift.
Mami aldı mı acaba?
Oğlum arabayı buldum. Dur. Tokyo Drift yapacağım. <laughs> Çok iyi oldum. Adamlar var.
Koş. Bom.
Ay, duramıyorum.
Bom. Yusuf sana da alayım mı pompalı? Yoksa kendin alır mısın?
Ben al, ben de of. Adamdan çok güzel silah geldi.
Yusuf kendin alır mısın pompalıyı?
Ben aldım ki.
Ha aldın mı?
Ben burada adam öldürmeye çalışıyorum. Adamlardan para toplayacağım. Adamdan tabanca geldi. Oğlum öldürürmüş aslında.
Ki bu kayıtta da hata çıkınca eğer çıkarsa Yusuf ben burada da adam öldürmüştüm.
Ama bu kayıtta da hata çıkarsa artık bana sen alacaksın pompalımı.
Evet.
Artık. Çünkü hiç param yok bu arada cidden. Yani üç yüz param var, hiçbir şey yapamam ben bunu. Sizi bile canlandıramam.
Doğru. Adam haklı kardeş.
Mami arkana dönme sakın. Mami! Mami! Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kanka keşke kan kalkanımız full olmasaydı. Bir yanıma gelsene Yusuf. Bura nere hani?
Şuradakini de kıralım.
Oğlum oyunum acayip kasıyor ya.
Öyle kırma. Oo, şu an net kalkan fullenmişti yani.
Kalkan, can ne varsa fullenmişti oğlum.
Harbiden.
Alperen abi sen. Mami sıkıyormuş ya.
Ne oldu? He.
Ya Mami bana sıkıyor.
Mami.
Ya burada kalalım biraz, buraya hüküm kuralım ya. Buraya adamlar gelecek ya.
Oğlum hatırlıyor musun? Sen biz ilk başta hep Battle Royale oynarken sen bana şey diyordun. Ben buraya ev kuracağım, ev kuracağım falan diyordun.
O zaman Battle Royale oynuyorduk çünkü. Ve ben o zaman Builder'dım.
Ya bu yıldır dediğinde dört duvar koyuyordun o kadardı. Üstüne bir çatı dört duvar.
Ya hayır, şey yapıyordum. <laughs> Benzinliğe kapılarını kırıyordum. Demir yapıyordum her yere. <laughs> Benzinli.
Ben diyorum ki sana boşuna harcama şunları diyordum.
Video çekiyorum anneciğim.
Sonra sen de beni dinlemiyordun. Evet seni kurtar.
Kanka o zamanlar ya çok kötüydük.
Bir dakika yere attım. Şimdi
Oha, tekini bile değdiremedim.
kanka ben büyücüyü muhabbet ediyorum. Ne yapıyorsun? Ona itaat ediyorum. Dorime.
Tamam, ben birisini öldürdüm yine.
Manochi me manochi dorime. Amen.
Yusuf sana doğru geliyorlar.
Ciddi misin?
Yes. Acayip sıkıyorlar ya. Yusuf sık sıktım ona bayağı.
Kimse bana dostlarıma bulaşamaz.
Ona bayağı sıktım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir tane daha vardı, o nerede?
Gitti. Öldürdüm.
Ha, ikisini aldın mı? Helal lan sana. Kanka pompalı mermisi olan varsa atabilir mi?
Kanka yirmi bir mermim var. Ha mermim düşüyor. Ha.
Ben size ne dedim? Bir adam daha var demedim mi?
Artık kimse yok. Hepsini ben mi öldürdüm?
Benim iki kilim var, senin altı.
Hayır benim dört.
Ha, Mami'nin de iki kili var o zaman.
Mami bir kilimi çaldı hem.
Kanka bir de benim oyunum donuyor ya. Of, çok kötü. İnternette şu an sövesim var. Yusuf beni al, beni al, beni al.
Kanka gel.
Kanka bu arabanın canı ne?
Ben de fark ettim biliyor musun?
Ben aldım. Kim çaldı lan kilimi?
Ben aldım.
Mami de arkamızdan koşturuyor.
Mami'yi bıraktık orada. Oğlum başka araba alalım. Ay seni trolleyecektim.
Eee.
Son anda bindim, bindim sana. Ön camı kıracağım.
Camı kırma, kırma. Eee.
Beni bırakma.
<laughs>
Bırakma oğlum beni.
Sen kimsin lan benim arabamın camını kırmaya çalışıyorsun ha?
Kıramıyorum ki. Takım arkadaşım.
Çalışıyorsun ama bak, çalışıyorsun.
Ya doğru mu? Hiç yok da iyidir. Şal şunu. Mami arabayı aldı kaçtı.
Bak Mami ama beni alıyor işte.
Kanka ben seni almaya geliyorum.
Bak. Loot'um iyi ya.
Benim lootum yani. Egzotik olmasın lootumda şu an.
Keşke ben sürseydim. Ha.
Ağaca mı koşuyoruz? Mami bu nasıl araba şekilsiniz?
Mami Enes Batur kaza yaptı zaten. <laughs>
Oğlum Mami sürmesin arabada.
Geliyor geliyor. Enes Batur kaza geliyor. Oh, adamlar da sıkıyor. Mami hemen arabadan atladı.
Bir şey az önce
Bota karşı. Oy, bot mu yoksa Mami mi?
Mami bir bottu.
Ne diyor? Chat ne diyor?
Kanka az önce ben bir şey yaptım. Buraya gelsenize. Oğlum ya oyundan bak o kadar saçma bir şey yaptı ki araba şu yuvarlak şeyin içinden çıktı.
Gel ben Mami team'i almaya gidiyorum ben Mami'me.
Buraya acil buraya gel bir bak. Kanka gel bir. Burada dur tamam mı? Arkasında dur. Arkasında dur. Bir şey göster. Arkada duruyor musun?
Aferin. Enes Batur kaza mı geliyor?
Gördün mü? Çık.
Enes Batur.
Arkadan çıkılıyor oğlum.
Evet, Enes Batur kaza.
Ve de ben çıkarmadan her dakikayı dokundursam şöyle.
Çok yaşa yorumlarını veya iyi yaşa yorumlarını yorumları yazın. Evet.
Bu ne oğlum?
Haksızdım ya.
Şey çok geç yorumlarını yorumlarını yasak.
Ben benzinliğe olmayan benzinliğe götürüyorum.
Yas Yasaklanmış Tokyo Drift.
Yenge.
Ben oraya gelebileceğim mi?
Bye bye.
Mami.
Adamı uzaya gönderdim.
Mami yok. Yanıma şey yaptı.
Bye bye.
Adam arabayla kaçıyor oğlum. Pardon, araba senden kaçıyormuş.
Ya kanka.
Oy. Bot mu yoksa ben mi?
Oyun donmasa var ya.
Bot mu yoksa ben mi?
Ben bence bot aga. Ben botlara saygı duyuyorum geçen videodan sonra.
O videoyu attın. Attın.
Attım ya. Kanka arkadaşlar gördünüz mü? Bot bana nasıl efsane bir silah getirdi. Mami çok sağ ol.
E,
Bir saniye Mami.
adam, botlar adamdır.
Ya Mami çok şerefsiz.
Mami! Mami! Oğlum!
Hadi Mami Yusuf'la voleybol oynamaca. <laughs>
<laughs> Harbiden geçin. Geçin, biri buraya geçsin. Ben de voleybol. Başla.
Ya Mami bana vuruyor ya.
Ah, ne oluyor?
Ne oluyor oğlum, bu ne? <laughs>
Lan oğlum.
Adam var.
Doruk bin.
Ayak sesi geldi.
Adam
Annem de süpürge tutuyor ya.
Anne neden? Neden ben video çekerken?
Ne? Hep ben video çekerken oluyor. Sen video çekerken oluyor bunlar değil mi?
Hayır. Geçen gün de Vecihe teyze tuttu. Video çekecekken.
Ah. Oğlum sosis. Ah, sosise vurdum.
Başka ihtiyacım var.
Sosisi ay! Şimdi de hıyara vurdum.
Yusuf ne oluyor lan orada?
Kanka hıyarı sosis tarafından öldürmeye çalışıyorum.
Ben o sosisi var ya şimdi.
Aa, bunlar V S atıyorlar. V S atıyorlardı az önce.
Hadi V S zamanı.
V S atın.
Geber lan.
Birbirlerine vurmaları lazım. Lan.
O ben mister Sosisli'yi öldürdüm.
<laughs> Oha!
Uhu.
Hıyara bak, hıyara bak.
Hıyarası. İlk videomda sen de vardın. İlk videomda sen vardın. Aşkım.
Hıyar aslında can almış. Allah razı olsun. Oğlum can olan var mı?
Var. Ama kalkanım yok.
Botlar
Gel gel şurada kalkan var. Seni götüreyim. Bin. Ee,
çok işe yaradı şu an. Bir şey diyeyim mi sana?
gel. Bak burada.
Gel. Tek içme. Hayır. Başta içtim, kalkanım hala aynı. Neredeyse. kırk sekiz elli altıya çıktı.
Aferin Yusuf. Bu arada ka aa, kanunsuz kent mi kaldı cidden sona?
Mami oyunda mı?
Oha. Bu arada bizim lootumuz hala çok kötü, fark ettiniz değil mi?
Mami. Benim lootum bayağı iyi şu an. Full destansı.
Ben de can hariç her şey efsanevi veya destansı.
Ben Mami'yi aldım geliyorum.
Veya egzotik. Veya veya. Canaz arabayla gezmeyin ha.
Kanka bin üç yüz canlı arabayla geziyorum. Mami A F K. Mami ile geziyorum şu an.
Aa Mami A F K mı?
Evet, Mami'yi aldım götürüyorum.
Bunu yapmam lazım. Dur dur. Ay, hayır keşke. Oğlum Mami gidiyor. <laughs>
Dur dur Mami'yi alan dışına gönderdim. <laughs>
Lan araba da gitti.
Aa dur loot'unu alalım bari.
<laughs> Harbi. Mami öl.
Yusuf bas desteğiyle atsana. Buraya doğru at bas desteğiyle.
Atamıyorum. Bas desteğim yok.
Bakın. Canı kalsın.
Sakın buraya bas desteği atma. Bir dakika, Mami ölürse biz de öleceğiz.
Evet.
Lan o zaman ben niye katılıyorum?
E gelsene oğlum, sen orada kendini öldürüyorsun boşu boşuna.
Baksana Mami'nin canına. Tamam, canım şu an yüz. Yaklaşık olarak.
İşte sen orada kendini öldürüyorsun. O araba artık yok.
Keşke Mami'nin ölmesini bekleseydim önce. Doruk şimdi benim cana ihtiyacım.
Gel ben sana atarım. Aga be. İyi çocuktu.
Oğlum senin yüzünden.
Ne alaka?
Kanka oğlum. Kanka git lootunu al bari. Canım sekiz. Ölürsen senin yüzünden ölürüm ha. Canım sekiz. Ne oluyor? Adam tarafından öldürüyor. La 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 la.
Canavar geldi buraya. Yusuf canavar tarafından öldürülürken ben...
Bilmiyorum. Canavarı öldürdüm.
Bir pompadan var onda da. Hayır.
Hayır. Beşincisi. Mami ya. Mami niye oyunda değildi? Mami.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Mami oyunda olsaydı beni alacaktım.
Mami olsaydık yine bir win alacaktık. Ama Mami yoktu.
Ama alamadık.
Bu sayede bizim sayemizde yine buzlu yeri gördünüz. Süpermen'in mağarasını. Kanala abone olup like atmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Size bay bay diyoruz. Bay bay.